Merhaba. Merhaba. Ben seninle oynamayı çok istiyorum. Ama sen çok tatlısın. <laughs> Hadi elbise alalım. Ay. Elbise. Elbise alalım. Ben elbise alacağım da. Elbise. Bir sürü elbise alacağım. Şöyle şunu alalım. Çok güzel görünüyor. Bir de şunu alalım. Hı, mis gibi oldu. Mis gibi şeyler aldık. Böyle. Şöyle alalım. Şunları da. Şunlar çok güzel gözüküyor. Bunları da alıyorum ben. Ben şu elbiseyi çok beğendim. Ben bunu da alıyorum. Şunu da alalım. Bunu da aldık. Bunu almadım ben. Şunu da aldık mı? Tamam alıyor. Tamam, daha değil. Daha bitmedi. Şunu da giy. Şunu da alalım. Kanka alalım ya. Çok güzel gözüküyor. Aldık mı? Tamam. Şimdi diğer dillerine geçelim. Ay çok güzel bu şey. Ay almadım. Ben şu elbise. Ay nerede? Heh, burada.